Sağlığım için her şeyde bugün bebek sahibi olmak isteyen çiftlere ve anne adaylarını ilgilendiren önemli bir konuyu konuşacağız. Polikistik over sendromu. Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Hande Akbaş bilgi verecek. Sevgili izleyiciler, eğer siz de polikistik over sendromu ile ilgili merak ettikleriniz varsa, bir takım sorularınız bulunuyorsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Polikistik over sendromunu önce bize biraz tanımlar mısınız? Nedir polikistik over sendromu ve görülme sıklığı nedir? Bir de polikistik over sendromu dediğimizde kaç yaşından itibaren ortaya çıkar?
Polikistik over sendromu kadınların çok sayıda taslak yumurtası olmasına rağmen adetlerinin düzenini bozacak kadar hormonal sorunları olması, buna bağlı olarak insülin artışı, kilo artışı, sivilcelenme, tüylenme ile seyreden bir hormonal bozukluktur. Bu hormonal bozukluğun daha çok genetik ama ufak da olsa çevresel faktörlerle ortaya çıktığını gösteren bir sürü bilimsel çalışma var. Yaş olarak genelde Türkiye ortalaması kızlarda 11-13 yaş arası adet gördükten birkaç yıl sonra, ilk yıllar anlaşılmaz çünkü henüz aks daha oturmamıştır. Normalde de kızlarda adet düzensizliği olabilir ama 1-2 yıl sonra bu çocuklar genelde 3 ay adet görmezler, 5 ay adet görmezler. Böyle şüphelenen aileler bize getirebilir. Ya da ilk başlarda adet görebilir ama zamanla İnsülin direnci ve diğer hormonal bozuklukların daha fazla oturmasıyla yaklaşık 20'li yaşlarda, 30'lu yaşlarda kadının kilo da almasıyla iyice adetler güzel giderken bir anda bozulmasıyla da yine karşımıza gelebilmektedir bu hastalar.
Peki biraz önce dediniz ki adetlerde düzensizlik.
Evet.
Şimdi adetlerde düzensizlik dediğimizde bu tablo tabii ki kadının gebe kalmasını etkileyen önemli bir faktör oluyor herhalde.
Kesinlikle. Şöyle, esasında her polikistik over sendromu gebe kalamaz diye bir şey yok. Normalde bir kadın 21 ile 37 günler arasında adet görmesi lazım. Bundan sonraki gecikmelerin hepsi, yani 37 günden fazla süren adet aralıklarında O ay hastanın efektif olarak etkili bir şekilde yumurtlayamadığı durumlardır. Böyle durumları olan polikistik over sendromlu hastalar maalesef çocuk sahibi olamama şikayetiyle de bizim tüp bebek kliniğimize başvurmaktalar.
Şimdi biraz önce ilk sorumda polikistik over sendromunu aslında tanımlarken belirtilerini de sıraladınız.
Evet.
Ancak şimdi bizi yeni izleyenler olabilir. Belirtilerini bir kez daha sıralayabilir misiniz? Hangi yakınmalara yol açar?
Genelde kliniğimizde, polikliniğe hastalar, hocam cildimde bir anda çok ciddi yağlanmalar, sivilcelerde artışlar, normal erkeksi tipte tüylenmede artışlar, işte sakal olabilir, göğüste kıllanmalar olabilir, sırtta kıllanmalar olacak kadar hakikaten bazen dışarıdan baktığınızda epilasyona gitmesi bir erkek kadar yoğun kıllanması olan hastalar olabiliyor.
Hı hı.
Bu tür şikayetlerle yine demin de bahsettik, adet düzensizliğiyle, evet, çocuk sahibi olamamakla daha çok başvuruyorlar.
Hı hı. Şimdi bu kıllanma dediğiniz, özellikle tabii erkek tipi kıllanmadan bahsediyorsunuz.
Evet.
Ne kadar bilinç var bu konuda özellikle? Genelde mesela aşırı tüylenmesi olan kişiler bir lazer epilasyon merkezine gidebiliyorlar. Böyle vakalara da ne kadar sıklıkla rastlıyorsunuz ve genç kızlara, özellikle annelerine bu konuda ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Çok güzel bir soru, sağ olun Esra Hanım. Özellikle bu genç kızlar direkt lazer epilasyona gidiyorlar.
Hı hı.
Halbuki önce bu tüylenme artışının arkasında bir şey yatıyor mu? Patolojik bir durum mu? Yoksa genetik olarak basit bir kıllanma mı? Bunun ayrıştırılması lazım. Bunun için de endokrin uzmanlarına ve bize gelirlerse en azından tabii tüylenme artışı çok basit, hiçbir şey olmayabilir. Ailevi genetik yatkınlık olabilir ama bundan daha öte böbrek üstü bezinde sorun olabilir, polikistik over sendromu olabilir. Bunlar da tüylenme artışıyla geldiği için ben özellikle epilasyon alanında çalışan arkadaşlarımı da seslenmek istiyorum. En azından bir kadın doğum uzmanlarıyla ya da endokrin uzmanlarıyla konsülte etmek konusunda hastaları bilinçlendirebilirlerse çok iyi olacaktır. Hiç olmazsa bir şekilde biz sadece semptomu gidermiş oluyor o arkadaşlar. Halbuki biz sebebini bulup onu giderirsek hem de yaptıkları işte kalıcı olmuş olur.
Şimdi tanıyı nasıl koyuyorsunuz? Diyelim ki size bir vaka geldi. Ya çocuğum olmuyor diyor. Zaten araştırma yapıyorsunuz ya da aşırı tüylenmesi var. Hangi testleri istiyorsunuz? Ne tür tetkikler yapılıyor?
Açıkçası en çok gelme sebebi polikliniğe bu hastaların adet düzensizliği.
Evet.
Tabii buna bağlı olarak da demin söylediğiniz işte çocuk sahibi olamamam. Biz öncelikle anamnezde, yani hastanın hikayesini güzelce dinliyoruz. Çünkü örtüşen diğer hastalıklarla da şüpheleniyoruz.
Tamam.
Bundan sonra bu muayenede ultrason bize çok yardımcı oluyor. Ultrasonda polikistik over sendromuna ait yumurtalıkların Böyle tipik yumurtalığın cidarında inci tanesi gibi dizili minik 1 santimden ufak 10 milimetrenin altında birçok sayıda ama işe yaramayan foliküller olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında hastanın adet düzenini sorgularken de 2 ya da 3. günlerde bir takım hormon profilleri var. Bütün bu şüphelendiğimiz diğer örtüşen hastalıklar da dahil olacak şekilde hormonlarını istiyoruz. Yani detaylı bir biyokimyasal analiz yapıyoruz. Bütün bunların sonunda oturup hastayla konuşuyoruz.
Şimdi diğer örtüşen hastalıklar sözünüzü biraz açalım.
Evet. Tabii ki.
Polikistik over sendromunun karıştırıldığı başka hastalıklar da var mı? Ya da benzediği, benzer belirtilerle ortaya çıktığı başka rahatsızlıklar söz konusu mu?
Evet, kesinlikle yine doğuştan gelen, daha sonra ortaya çıkan işte böbrek üstü sürrenal bez diyoruz. Biz böbrek üstü bezinde bir takım sorunlar olabilir. Bir takım tümörler, gerek yumurtalıklarda yine gerek böbrek üstü bezlerinde tümörler bu tür şikayetlere sebep olabilir. Bunların hepsini hem ultrasonla muayenemizde hem de hormon analizi sonunda mutlaka anlıyoruz.
Altta yatan nedeni belirlediğiniz bir vakayı ele alalım. Adeti düzensiz, çocuğu olmuyor. Böyle bir kişide ne tür tedavi seçenekleri var ve çocuğu olmuyorsa tedavi sonucunda bir kadının polikistik overliyse de yine çocuğu olabilir mi?
Hı hı. Tabii ki yani genelde bu hastaların %15-20'si bize ihtiyaç duyuyor. Çünkü eğer hastanın vücut kitle endeksi gayet normalse, yani standartlardaysa o zaman adet düzensizliği henüz ortaya çıkmadıysa gebe kalma kendi kendine bile gerçekleşebilir. Öncelikle moralini bozmasın bu hastalarımız. Ama olmadığı zamanlarda da illaki hemen tüp bebek yapmıyoruz. Gelen hastanın yine bakıyoruz. İnsülin direnci çoğunda buna eşlik ediyor. Bir takım ilaçlarla bu alttaki işte insülin direncini ve işte diyabete yatkınlığı öncelikle kontrol altına almaya çalışıyoruz. Kilosu varsa kilo vermesi için onu teşvik ediyoruz. Bunlardan sonra da bakıyoruz. Eğer eşinin spermi, tüpleri hanımefendinin her şey normalse o zaman bir ya da iki kere aşılama yapılabilir bu hastalarda. Bunlara da cevap alamadığımız durumlarda tüp bebek yapılabilir. Tüp bebekle de çok sayıda yumurtası olduğu için eğer yumurta kalitesinde ya da görünen o foliküllerin içinde bir sorun yoksa o zaman genellikle %70'lerde gebelik şansı elde ediliyor. Tüp bebekle çok yüksek başarısı olan bir grup polikistik over sendromu.
Şimdi aslında tüp bebek tedavisine başvuran çiftler öğreniyorlar, internetten araştırıyorlar.
Doğrudur.
Ama daha tüp bebek tedavisi için başvurmamış çiftler var. Örneğin aşılama nedir, tüp bebek nedir?
Tabii.
İkisini aynı şey olarak düşünenler var. Birbirinden farkları nelerdir?
Aşılama ve tüp bebek üremeye yardımcı tedavi yöntemleridir. Aşılama tüp bebeğin bir önceki adımıdır. Eğer aşılama yapabilmemiz için kadının sayısı, yumurtalık sayısının iyi olması gerekir. Erkeğin sperminin gerek hareketlilik gerek sayı olarak mükemmel olması gerekir. Ve kadının tüpleri, yani yumurta ve spermin birleşeceği kanallarında rahim filmi tarafından bakılıp açık olduğunu kanaat getirilmiş olması gerekir. Bunu böyle bir durum olduğu zaman biz yumurtaları bir ya da iki tanesi büyüyecek şekilde ufak hormonlar vererek 10-12. güne kadar büyütüyoruz ve sonrasında çatlatma iğnesi verip o eşiyle birlikte geldiklerinde laboratuvarda erkeğin spermleri güzelce hazırlanıyor. Hareketliliği arttırılacak özel yöntemlerle laboratuvarda embriyolog arkadaşlarımız hazır olduklarında o spermi bize veriyorlar ve biz direkt rahmin içine yerleştiriyoruz spermi. Bu aşılama yöntemi. Tüp bebekte ise yine yumurtalıklar hazırlanıyor ama burada bir ya da iki değil, alabileceğimiz maksimum sayıda yumurtayı almayı hedefliyoruz. Bu yumurtaları büyüttükten sonra yine çatlatma günü sonrası eşiyle birlikte geliyorlar. Bu sefer eşi örnek veriyor ama o spermler eşini de yine hanımefendiyi de uyutuyoruz. Anestezi altında tek tek yumurtaları topluyoruz. O toplanan yumurtaları laboratuvarda her spermi bir yumurtanın içine olacak şekilde embriyolog arkadaşlarımız döllüyor. Burada da oluşan embriyoları bu sefer verme fazı da embriyo nakli, yani tüp bebek olarak geçiyor.
Peki aşılamada anestezi var mı? Nasıl yapılıyor?
Aşılama da genelde ağrı olmuyor. Normal jinekolojik muayene kadar basit bir şey. Spekulumla, muayene aletiyle vajene giriyoruz ve sonrasında direkt spermleri o rahim ağzından geçerek rahmin içine veriyoruz. Hiç ağrılı bir işlem değil. Kateter zaten milimetrik boyutta olduğu için hastaların herhangi bir şekilde acı hissetmesi olmadığından ben genelde hastalarımın uyumayıp bu güzel anı yaşamasını tercih ediyorum.
Şimdi bu güzel an dediniz.
Evet.
Zaten o andan sonra özellikle annenin, baba adayının, anne adayının heyecanı artıyor.
Tabii 12 gün sonra anlaşılıyor.
İşte şimdi onu soruyor. 12 gün sonra değil mi? 12 gün.
Evet, 12 gün sonra bir kan vermelerini rica ediyoruz.
Evet.
Kanda gebelik hormonu BTCG baktırıyorlar. Eğer gebelik oluşmuşsa da o anı uyumadan görmüş olmaları gerçekten ileride çocuklarına anlatmak için güzel bir anı oluyor.
Peki aynı şey tüp bebekte de mi? Uygulamadan sonra 12 gün sonra testi.
Evet. Transfer de aynı şekilde genelde eğer hastanın çok özel bir durumu yoksa, bazen hani vajinismus dediğimiz ilişkiye giremeyen özel kadına ait faktörler olabiliyor.
Evet.
Öyle bir durum olmadıkça anestezi vermiyoruz embriyo transferinde de. Yine aynı şekilde ultrasonda da ben hastalarıma göstererek kateter içinde embriyoyu vermeyi tercih ediyorum.
Evet.
Ve sonrasında da 12 gün sonra kanda gebelik testi yaptırdıklarında eğer her şey pozitif güzelse o anı da hatırlayıp o iyi ki seyretmişim hocam diyorlar.
Şimdi aslında çok da güzel bir noktaya temas ettiniz. Çok da konuşulmayan, gündeme gelmeyen bir şey.
Türkiye'de ve dünyanın tabii çeşitli ülkelerinde vajinismus problemini yaşayan, cinsel ilişkiye giremeyen kadın var ve bu yüzden de çocuk sahibi olamıyorlar. Belki aileleri bile bilmiyor bunu.
Tabii bu apayrı bir...
Çünkü bu çok özel bir şey, etrafa söyleyemiyorlar.
Doğru. Maalesef.
Siz hekimleriyle paylaşıyorlar mı bunu? Gelen hastalar arasında ne kadar oranda vajinismusu bir çocuk sahibi olamama sebebi olarak görüyorsunuz ve vajinismusu olan kadınlara nasıl bebek sahibi yapabiliyorsunuz?
Esra Hanım, tabii vajinismus çok özel bir durum. İnsanlar gerçekten sizin de ifade ettiğiniz gibi eşleri dışında kimseyle paylaşamıyorlar bunu. Bunun organik sebepleri olabiliyor. Bazen işte <clears throat> bir takım perdeler vajende aşırı darlıklara bağlı olabiliyor. Bunları çözüp hemen sorunsuz bir şekilde kendi kendilerine gebe kalmalarını sağlayabiliyoruz. Ancak bir de psikolojik olan vajinismuslar var. Bunda tabii mutlaka psikiyatrist arkadaşların yardımını istiyoruz. Bunun altında işte bir takım cinsel tacizler, işte küçükken gördüğü ya da korktuğu bir takım şeyler, bir sürü etken olabiliyor maalesef.
Evet.
Bunun daha uzun tedavi süresi var. Kimisi bu süreyi beklemek istiyor ama biz bu arada mutlaka yumurta rezervini değerlendiriyoruz. Çünkü beklerken mevcut olan yumurtalık rezervi, çünkü ne kadar sürede iyileşeceğini bilmiyoruz bu kadınların.
Hı hı.
Hasta 40 yaşındaysa bekleme lüksü olmayacağı için biz genel olarak müdahale edip hem diyoruz ki tüp bebeğe de başlayalım. Siz bu süreci yine psikiyatrist arkadaşlarla götürebilirsiniz. Genelde o hastaları karından muayene ediyoruz ve anestezi dediğimiz, demin konuştuğumuz transfer sırasındaki anestezi işte bu hastalarda mutlaka gündeme geliyor.
Çok teşekkür ederim bu bilgi için.
Rica ederim.
Bu arada da sohbetimizin son bir dakikasına girdik. Ben sözü size bırakacağım. Özellikle Türkiye tüp bebek tedavisinde de dünyada gerçekten çok önemli bir yerde. Yurt dışından gelecek hastalara önerileriniz nedir? Hep insanların kafasında şu vardır: ben doğumu Türkiye'de mi yapmak zorundayım? Kontrollerimi Türkiye'de mi yapmak zorundayım? Kaç günlerini ayırmaları gerekiyor? Çok kısa rica edeyim.
Ben uzun yıllar Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamış birisi olarak şunu söyleyebilirim ki bilimsel olarak kesinlikle bizden daha iyi değiller.
Hı hı.
Bu açıdan da yurt dışından çok gelen hastamız var ve gelmeye de devam edecek. Hem gebelik şansı çok yüksek tedavilerin sonunda, hem de maddi olarak da tabii orada kıyaslandığındaki rakamlarla buradaki rakamlar çok farklı. Yurt dışından geldiğinde hastanın işte bu kalacak yeri, tedavi süresi, onları çok haklı olarak çok kaygılanıyorlar. Ama genelde eğer 2 hafta, maksimum 3 hafta bize ayırabilirlerse, ki bu süreçte her dakikada bizimle olmayacaklar. Yani 3-4 günde bir gördüğümüz için yine ülkeyi gezebilirler, işte yakınları varsa burada onları ziyaret edebilirler. Bu süreçte maksimum 2-3 haftayla inşallah bebeği alıp ülkelerine dönmelerini amaçlamaktayız.
Operatör Doktor Hande Akbaş, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Sağlığım için her şeyde verdiğiniz polikistik over sendromu ile ilgili bilgiler için ve tüp bebek uygulaması ve aşılama ile ilgili anlatımlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Esra Hanım, sağ olun.
Sevgili izleyiciler, eğer sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.